Bu haberimizin ardından operasyon düzenleyen polis, seksen bir vilayete yayılan ve bir dağıtım şirketi gibi çalışan şebekeyi çökertti. Ayrıca bu çete dışındaki sigara kaçakçılarının yöntemi de polisi hayretler içinde bıraktı.
Ya gözünüze girsin sigara be.
Ekipler kargo şirketleri ve şehirler arası otobüslerde yaptıkları aramalarda bidonlar dolusu çökeleğin içine gizlenmiş sigaralar.
Yüzde yetmişi sekseni kanserin gıda kaynaklı diyorlar. Siz hala sigarayla uğraşıyorsunuz. Neye, kime hizmet ediyorsunuz ya? Kaçak, kaçak, kaçak.
Hayvanlar, hayvanlar.
Sınırdan geçiyor hayvanlar.
Ha, dedi ha.
Kuzey Irak'a gidiyoruz. E, kaçak sigara, çay.
Bu taksicilere e, karınca adı veriliyor. Birçoğu çay ve e, sigara götürmek için burada.
Kardeşim elli kuruşluk şeyi beş liraya satarsan ne olur bu ya?
Türkiye her yıl kaçak sigaradan dolayı dört milyar dolar zarara uğruyor ve o zarar geçtiğimiz günlerde Star Haber ekranlarında Türkiye'ye yurt dışından, özellikle Kuzey Irak'tan kaçak sigaraların nasıl sokulduğu ile ilgili haberle gündeme gelmişti.
Niye bu kadar zam yapıldı düşünmüyor musunuz? Millet hala anlamadı ya.
İşte o haberin ardından Türkiye'nin dört bir yanında operasyonlar başlatıldı ve çok büyük bir çete çökertildi.
Hala anlamadı. Zam yapılan şey kaçakçılık yapar. Bu kadar basit.
Türkiye geneline seksen bir ile adeta ahtapotun kolları gibi yayılan çete elemanlarından yirmi beşi gözaltına alındı, yirmi altı kişi ise aranıyor.
Çek sigaranın paketini bir liraya bak bakalım oluyor mu kaçakçılık?
Kuzey Irak sınırından sigaralar katırlarla Türkiye'ye sokuluyor.
Ha. Kaçakçılığı destekliyorlar, destekliyorlar.
Başta sınır iller olmak üzere İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük illerde de tezgahlarda satılıyor.
Hükümet destekliyor.
Türkiye'ye nasıl gidiyor bunlar?
Hayvanlar, hayvanlar.
Sınırdan geçiyor hayvanlar.
Ha, dedi ha, kaçak diyorlar.
İyi para var bu işte.
İyi para ama kazanmak çok.
Yani şimdi bu kadar sigara götürüyorsunuz, çok para kazanıyorsunuz.
Ama Türkiye'de bağlı bu sigaralar, yok azdı.
Yüzde beş yüz zamla Türkiye'de satıyorlar ya.
Katırlar yakalanmıyor mu?
Yüzde beş yüz.
Ama katırlar işlerler aparlar.
Salıyorsunuz katırları.
Saket.
Avrupa'dan getirilip Kuzey Irak'ta toplanan ve buradan kaçak yollarla Türkiye'ye sokulan sigaraların serüveni Cuma akşamı Star Haber'de yayınlandı ve bu görüntülerin ardından seksen bir ilde operasyon başladı.
Kaçakçılık yapılsın diye yapılıyor. Sigara yasağı on dokuz Mayıs'ta ülkeyi kurtardık ya.
Etiketleri de hazırlanmış sigaralar var. Burada tanesi altmış yetmiş kuruşa geliyor.
Niye kurtardık?
Türkiye'de ise yedi lira.
Kaçakçıları kalkındırmak için.
Çok büyük bir fark ve çok büyük bir kar var elbette ki. Bu da kaçakçıların iştahını kabartıyor. Bizde var mı Türk?
Ağaç varmış.
Küçük çaplı kaçakçıların yöntemine polis bile şaşırdı çünkü kaçakçılar sınır bölgelerinden İstanbul'a yolcu otobüsleri ve kargo şirketleriyle sigaraları çökelek içinde gönderiyor.
Star Haber gerçekleri de anlat. Star Haber. Hükümet yalaklığı yapmanın manası yok. Gerçekleri anlat kardeşim.